Atlara alerjisi olan oyuncu kimdir? A. Clint Eastwood B. Mel Gibson C. Russell Crowe D. Morgan Freeman Seyirci Joker'i... Aman... Ne seyircisi? Bitti o. Eee... <laughs> telefon Joker'i. Joker Bu dört ismi de biliyorsun tabii ki değil mi? Biliyorum da atları bilmiyorum. Dördünün de atlarda filmleri var. Clint Eastwood zaten... Önceden beri bildiğimiz hani en yakışıklı kovboylardan, Mel Gibson, Braveheart'ta yine atlarla oynamıştı, İskoç bir e, özgürlük arayıcısını. Ya Kenan ya, bak gene o bir Ocak hesabı gibi kafamı patlatacaksın. <laughs> Belki anımsarsın. Sonra işe diye. yaramayacak. Öyle mi? Gel e, Joker'e bağlanalım ne olur. İstersen önce bir yarı yarıya Joker hakkını kullan, iki şıkka indir. Gene beni kandırıyorsun. İlk oyunda da seyirci dedin. Şimdi vazgeç diyorsun. Neden bağlanamıyoruz telefona? Soru telefon joker hakkını kullandın çünkü. Uğur'la konuştuk ya. Bir tane midir o? Evet. Doğru söyle. Evet, her jokerden bir tane. Aa! aa. Bir tane e niye seyirci seyirciye var orada? Ha, o jokerlerden bir tanesini seçmişsin. Ya Kenan ne olur hanıma bağlanayım. <laughs> ne olur? <laughs> ya ne olur ki? Tamam ya. Hanım bilirdi Şimdi, bunu. Seçil bilirdi. bu soruyu garanti edersin. Tamam peki yarı yarıya. Yani yarı önce yarı yarıya kullanıp tamam, sonra tamam. çift cevap Joker hakkında bu soruyu garanti. Of yarı yarıya Joker hakkı. Seçil bilirdi bunu. Ben Uğur'a niye bağlandım ki?